Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Bugün tohum yerlerini hazırlamaya başladık. Yani ekim zamanı yaklaştı. Biz de Aysan'ın üzerine tapan çekiyoruz şu anda. Tarlaya yeni girdik. Traktörümüz TD110. Tapanımız 4.20 genişliğinde olması lazım. Bu şekilde yaptığı işçiliği görüyorsunuz. En son Aysan yapmıştık. Onun videosu mevcut kanalımda. İzlemek isterseniz bakabilirsiniz. Tapanımızın yaptığı işçilik de şu anda bu. Üzerine bir sefer daha gidilebilir. Ama bastığım yer biraz gömülüyor. Tabii ki burası pancar yeri değil de mısır yeri. Pancar yerine yaparken burayı da aradan çıkartalım dedik. Ondan yapıyoruz. Ekim zamanı yaklaştığında tabii ki dırmıktır. Belki bir tapan daha bir ihtimal. Tarlanın durumuna göre yapacağız. 15 dönüm bir tarla. Tarlamızın üst taraftan 5 dönümünü böldük. Yonca ektik. Alt tarafı pancardı geçen sene. Bu sene mısır olacak Allah'ın izniyle. Şu an şöyle belki daha net gözükür diye yaptığı yeri de göstereyim. Şöyle farkı daha rahat görmeniz açısından şöyle biraz daha sertleştiriyor. Toprak havalı bir toprak, kabartmıştık. Şimdi yavaş yavaş ekim zamanı yaklaştığı için oturtuyoruz. Üst tarafa gidelim. Aynı anda bozmadık. Yani pancar yerinin alt tarafın çitini sürerken yoncanın da çitini sürmedik. Ondan dolayı bir toprak farkı var. Hazırlanıştan dolayı, zaman farkından dolayı. Onu size söyleyeyim. Tek parça mısır olacak. Yeniden üst tarafı bölüp yonca ekmeyeceğiz. Kaldırdı gidiyor. Sanırım oraya yukarıdan gelecek. Çünkü o kenar biraz yüksekti.
Tarlamız uzun bir tarla. Fazla şey değil. Geniş değil. Onu söyleyeyim. Zaten birazdan da göreceksiniz toprak farkını. Orası biraz daha tezekli. Burası tabii hazırlamadan dolayı soğuğunu yedi, yağmurunu yedi. Tezekler dağılıyor. Daha kumumsu bir yapısı var üst tarafa göre. Dediğim gibi üst taraftan geliyor. Orası tümdü zaten. Şu köşede de hafif bir çukur vardı. Çukurluk. Pancarla yoncanın birleştiği yerde. Orayı dolduracak muhtemelen. Çünkü buradan götürdüğü toprağı da orada kaldırmış. Normalde bildiğiniz üzere toprak tapan yaparken tarlanın ortasında vesaire ya da yastık başında dönüşlerde kolay kolay kaldırılmaz. Şöyle yaklaştık zaten. Şöyle yan tarlaya geçeyim. Bahsettiğim yer şurasıydı. Orayı dolgulayarak tarlanın seviyesine getireceğiz. Bu arada ufak bir hatırlatma. Videoyu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz bu tarz daha çok video için de bildirimleri açabilirsiniz. Şu anda biraz dolgulandı. Oradan alıp bir daha gelecek.
Sanırım yapmak istediği biraz daha yüksek yapmak istiyor. Şöyle balık sırtı gibi. Çünkü burada biraz oturacak. Öbür yerler gibi olmayacaktır zaten. Etrafıyla aynı seviyeye gelmesi için vesaire. Yani öyle yapacağını düşünüyorum. Zaten toprak getirdiği yerler, tapan indirip getirdiği yerler sularken suyun gitmesinde zorlanan yerler veyahut da suyu bizim işçilikle götürdüğümüz yerler. Ondan dolayı tarlanın tesviyesini bozmadan dolgu yapmaya çalışıyor babam. Eğer burayı bu şekilde doldurmazsak traktörün olduğu yerden itibaren burayı sularken sulama zamanı su buraya toplanacak ve buradan şu tarlanın kenarındaki harga düşerek su yoluna gidecek. Yani bize büyük bir zorluk. Büyüklerimizin dediği zaten tarlayı sürerken sulamak lazım. Yani öyle deniliyor.
Su gitmemesi için de şu kenara ufak bir set yaptım. Sınırdan atlayıp yan tarlaya taşmaması için. Zaten toprak oturacak. Burada bir su sorunu yaşayacağız. Ama bunu minimum şekilde yaşamak için uğraşıyoruz. Ve bunu da sizlerle paylaşıyorum. Burası da pancara hazırlanmış başka bir tarla. Bizim değil tabii ki. Şöyle göstereyim. Ekim zamanı yaklaştı. 2-3 hafta içerisinde pancarlar ekilir. Şöyle düzlendi o bölge. Ama tabii ki üzerinden geçtikçe orası oturma yapacak. Şimdi burası için zaten yüksek demiştim. Burayı tekrar üzerinden geçerek kotunu düşürmek amacındalar. Sınıra da ufak bir sırt yapıyorlar tapanın attığı şeyiyle, toprakla. O da tekrardan yan tarlaya su kaçmaması için.
Pancara gelecek olursak pancardan çok şükür güzel bir verim aldık. Ama ilk çıktığı zamanlar sarardı. Aşırı otlandı, giremedik. Yani toprak şöyleydi, çamurdu yani. Şöyle göstereyim. Yani şöyle bildiğimiz çamurdu. Ondan çapa filan da yapılamadı. Traktör çapası da olmadı, el çapası da olmadı. İlaca girmek istedik, bir kere filan girdik. Yanlış hatırlamıyorsam. Onda da biraz batmalı çıkmalı oldu suyun alt tarafta biraz daha toplandığı yerde. Ama çok şükür pancarımız 10 ton civarı bir verim verdi. Bizim yüzümüzü güldürdü. Allah şükürler olsun. Poları biraz 13 müydü? Öyle bir şey olması lazım. Ondan dolayı biraz sorunumuz vardı. Ona da yapacak bir şey yok. Buna şükür. Gönül ister 18-19 gelsin. Bu şekilde tarlamızı mısıra hazırlıyoruz. Eğer takipte kalırsanız bütün işlemleri siz de görebilirsiniz. Yani gösterebildiğim kadar elimden geldiğince. Dırmığıydı, ekilişiydi, markasıydı. <coughs> Şöyle biraz daha yakınlaşalım. Ortaya çıkan işlemde şu an gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha aşağıda durursam tam burası, yani şu sağ tarafım pancar olan yer, sol tarafım yonca olan yer. Tezek farkından, yani toprak farkından anlaşılıyor yani. Burası biraz daha tezekli bir yapıya sahip. Şöyle gösterecek olursak. Burası biraz daha kumsal. Bahsettiğim üzere, ama şu an fark daha belirgin.
Yani yonca düzelir umuduyla şey yaptık ama kışın gördük ki çayır otu falan getiriyor. Pek düzgün olmuyor. Biz de bozmaya karar verdik. Onu da bu şekilde gerçekleştirdik. Traktör yukarıya gelince tekrar devam ederiz videomuza. Ufak bir hatırlatma daha. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Bunu ikinci kez söylüyorum, farkındayım. Lütfen kanalıma abone, videolarımı beğenirseniz veya sonuna kadar. Evet, traktörümüz geliyor tekrardan. Yaptığı yer şurası, yaptığımız yer. Her turda daha düzgün olacak. Ama doğru zamanda yapılan işçiliğin gerçekten önemini şu topraktan anlayabiliyoruz. Şu da doğru zamanda işçilik yapılmayan toprak. Buralar daha tapan yapılmış yerler. Şu az ileride yapılmamış yer de var. Bir de oraya bakalım. Şurası yani. Görüyorsunuz. Gerçekten çiftçilikte doğru işlem, işlemin düzgünlüğü çok önemli bir rol oynuyor. Özellikle hassas bir işlemde, yani çok öyle aman aman hassas bir işlem diyemeyeceğim ama hassas bir işlem olduğunu sizlere söyleyebilirim. Çünkü tarlamızı bir kere ekiyoruz ama 4-5 sefer suluyoruz, ortalama olarak konuşuyorum.
Bunun içinde toprağın düzgünlüğü, tarlanın düzgünlüğü, suyun akacağı yer. Eğer yambul yumbul bir tarlamız varsa sularken zorlanıyoruz. Ya da düzgün bir tarlamız varsa, hele ki lazer tesviye ile tesviyelenmiş dört dörtlük bir tarlaysa ne kadar rahat sulanacağını benim anlatmama gerek yok. Bu şekilde bunları söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız öbür videolarımı izleyebilirsiniz. Kanalıma bir göz atın bence. Videomuz bu kadardı.